Rehber köpekler sahiplerinin yanından hiçbir yerde ayrılmıyorlar. Buna toplu taşıma araçları ve uçaklar da dahil. Ancak kalabalık bir havalimanı en iyi eğitimli rehber köpekler için bile stresli olabilir. Rehber köpeklerden yararlanan engelliler, köpeklerinin kendilerini güvenlik noktalarından rahatça geçirebilecek ve uçuş sırasındaki türbülans sırasında da sakin kalabilecek özellikte olmasını istiyor. Hollywood K9 Uçuş Okulu bu eğitim için kurulmuş. Köpekler ve sahipleri uçuş tecrübelerini filmlerde uçuş sahnelerinin çekimi için tasarlanan bir simülatörde öğrenebiliyor. Köpekler bu simülatörde gerçek uçuştaki tüm ses, titreşim ve görüntüyü deniyorlar. Newport Beach, Kaliforniya'dan Sandy Alexander, rehber köpeği Duck'a sürekli ihtiyaç duyan bir engelli. Alexander, Duck'ın türbülanstan hoşlanmadığını söylüyor.
When that started, he was pretty agitated, looked up at me, wasn't sure what was going on, and
Türbülans başladığında tedirgindi, ne olduğundan habersiz bana baktı. Bu eğitim sayesinde bir dahaki sefere daha hazırlıklı olacağız.
next time it happens.
Rehber köpek eğitmeni Mary Siegel, başarılı bir eğitimin basit bir kurala dayandığını, bunun da tekrar olduğunu söylüyor.
Dogs need to be exposed gradually and repetitively to stimulation, to the environment, to loud noises, to sounds and other.
Köpekler yüksek ses, gürültü gibi farklı dış etkenlere göreceli olarak ve belli sıklıkta tabi tutulursa buna alışıyor ve farklı bir davranış sergilemiyorlar.
Stacy Huckaba'nın 9 aylık Labrador cinsi köpeği Striker, rehber köpek eğitiminden geçiyor.
I don't fly a lot, but so I don't know a lot of the routine myself.
Çok sık uçmuyorum, o nedenle de uçuşla ilgili prosedürlerden pek haberdar değilim. Eğitim olmasaydı havaalanında kaybolurduk.
So with a dog, I would have been lost.
Kursa katılan rehber köpek sahipleri artık uçmaktan çekinmediklerini söylüyor. Köpekler de bu eğitimden yararlanmış görünüyorlar. Yenal Küçüker, Amerika'nın Sesi, Washington.